Elektrokimya sorularında arkadaşlar ilk önce şuna dikkat etmemiz lazım. Çözeltilere bakmıyoruz. Kapları kapatıyoruz. Çubuklardaki elementlere bakıyoruz. Hangisi aktifse o elektron verir. Magnezyum hidrojenden aktiftir. Neden? Bütün metaller hidrojenden aktifti çünkü sadece soy metaller aktif değil. Cumhur haksızca ağlatanların patlatır avcuna. Eğer bunlardan biri olsaydı bu 5 soy metal hidrojenden pasiftir. O zaman aktif olan elektron verecek. Demek ki elektronlar magnezyumdan hidrojene gidiyor. Elektron veren anottur arkadaşlar. O yüzden anotta yükseltgenme oluyordu biliyorsunuz. Magnezyumları yükseltgenme şeklinde yazıyoruz. Elektron veriyor ve elektron verdiği için de bakın iyonları suya gider. Elektronlar dış devreden gider. Magnezyum suya geçiyor, iyonlaşıyor, çözünüyor. Dolayısıyla bu çubuğun kütlesi zamanla azalır. Magnezyumun kütlesi zamanla artar demiş. Yanlış bakın. Burada elektronların yönünü de bulduk. Elektronlar ikinci kaptan birinci kaba gider demiş. O da yalan. Ve hidrojen elektrotun olduğu yere elektronlar geldiği zaman arkadaşlar şu çözeltideki artı iyonlar kim ise onlar elektron alır. Yani H artı iyonları var. O yüzden H artı iyonları bu elektronları alarak indirgenir. H artı H2 gazına dönüşür. Pil tepkimemizi de bulmuş olduk. İkinci kapta arkadaşlar H artı iyonları H2 gazına dönüştüğü için H artı derişimi azalır. H artı derişimi azalırsa pH'ı da artar. Derişimle P'ler ters orantılıdır arkadaşlar. Derişim azalırsa P'si artar. pH artar dediği için A şıkkı doğru. Şu gerilim yorumu iki şıkta. Onu da hemen yorumlayalım. Şu pil tepkimesini bir yazmamız lazım. Pil tepkimesinde H2 basıncı artarsa, ben H2'nin basıncını arttırırsam denge bunu azaltmak için sola kayar arkadaşlar. Sola kayıyorsa bir tepkime E pil her zaman azalır arkadaşlar. Pil gerilimi artar demiş, yalan. Birinci kapta magnezyum sülfat çözersek eğer, magnezyum sülfat attığımız zaman burada çözülüyorsa eğer magnezyumların derişimi artar arkadaşlar. O zaman şu pil tepkimesinde magnezyum derişimine baktık. Magnezyumun derişimi artarsa denge yine sola kayacağı için E pil gerilimi yine azalır. E yine gitti. Burada bir tüyo vereyim arkadaşlar. Anot çözeltisine bakın her zaman. Anottaki çözelti maksimum çözebileceği kadar çözdüğünü düşünün. Doygunluğa geldi. O zaman ben burada magnezyum daha fazla çözemem. Çözünmediği için de elektron veremez. Dolayısıyla da gerilim oluşmaz.
O zaman anottaki çözeltimiz ne kadar seyreltikse, yani derişimi ne kadar azalırsa magnezyum o kadar çok çözünür ve daha çok elektron verir. O yüzden de pil gerilimi artar. Yani anotta derişim azalırsa pil gerilimi artıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız A demiştik.